İşte kişinin bunun asla tedavi olmayacağına inanması, ilk başta önce ben kendim çözerim demesi ve bu zaten işte süreci uzatıyor. Sonra şu oldu, bu oldu diyerek zaten vajinismusun diğer adı ise erteleme hastalığı zaten. Erteleme hasta işte 10 senelik, 12 senelik, 15 sene, 20 sene devam etmesinin en büyük sebebi bu zaten. Şu olsun, bu olsun, şimdi ben yenerim, yarın şu olsun gibi böyle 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 gider. Ondan sonra ama kişi tedaviye karar verdiğinde hepsinin standart cevabı şudur: keşke daha önce gelseydim. Keşke daha önce gelseydim. Ama tekrar söylüyorum, eğer evlilikte ciddi bir sorun yoksa, eğer evlilikte ciddi bir sorun varsa önce evlilikteki o kişisel kişilikle ilgili problemi çözmek gerekir. Ama evlilikte bir sorun yoksa, kadın ve erkek birbirini seviyorsa, bu sorunu çözmek istiyorsa çoğu hasta 1 ile 3 seansta bitirir zaten. Adım attıktan sonrası gerisi zaten kolay hale geliyor. Ama çoğu kadın önce ben çözerim, sonra arkasından bu nasıl olacak ki, benim yapamadığım şeyi nasıl bana öğretecekler diyerekten çözümsüzmüş gibi davrandığı için zaten hiç tedavi aşamasına gelemiyorlar zaten.